Sonunda Skibidi Toilet bölüm 47 geldi. Bu sefer bir önceki bölümü izlemeyeceğiz çünkü bölüm neredeyse 1,5 dakika. Short seçtirmeye çalışacağım. Speaker Titan'ı görüyoruz. Bu sefer bayağı açık. Oo. Gene bir konuşmalar geldi. Easter egg, bunun easter egg'ini yapabilirim. Belki artık büyük kavga geliyor. Boss Skibidi Toilet vs TV Titan Man. İlk kez Boss Skibidi Toilet ışınlara maruz kalıyor. Karşında ne olacak? Rocketman de evrimleşmiş. Rocket Skibidi Toilet. Çok güçlü lan bu. Hayır, kalbindeki mor ışığa dokunmaması lazım. Vur öldür artık onu. Ha, ne kadar güçlüymüş. Speaker Titan da geldi aynı anda. Gelmiş geçmiş en büyük savaş. Mavi ışığı koruması gerekiyor. Üçlü giriyorlar. Oğlum yardıma ihtiyaç var lan. O ölürse kameramanlar ışınlandı kaçtı. TV Man'ler ışınlanabiliyordu hatırlarsanız. Woo! Ne bölüm lan? İnsan Freeman!